Ki tarihe geçtik, yani tarih yazdık. Ee, kadın futbolunun tanıtımı anlamında da çok faydası olacak diye düşünüyorum. Galatasaray varsa eğer mutlaka şampiyon olmalı. İkinci olduğunda başarısız olacaktır. Biz bu bilinç içerisinde hareket ettik. Sezon başında hayallerimizi kurduk ve arkadaşlarımızla birlikte, ekibimizle birlikte çok disiplinli çalıştık. Gecemizi gündüzümüze kattık ve başardık. Tabii ki bu büyük camiaya e, şampiyonluk hediye ettiğimiz için çok mutluyum. Tabii ki çok üst düzey, e, ona göre kadro yapmamız lazım. Şimdi tabii çok erken, yönetimle oturacağız, konuşacağız ve oraya uygun, orada başarılı olacak, Avrupa Şampiyonası'nda başarılı olacak bir kadro yapmamız gerekiyor. E, o çalışmaları yapacağız ama orada da başarılı olmak istiyoruz tabii ki. Şimdi kadın futbolu Türkiye'de çok e, önemli bir ivme kazandı, gelişmekte. Galatasaray şampiyon olduğunda bunu çok büyük kitleler hissedecek, duyacak. E, kadın futbolu e, gelişmek de zorunda ve bunu e, her yerde hissetmeli. Herkes üstüne düşeni yapmalı ki kadın futbolu daha çabuk gelişebilsin. Çünkü gerçekten artık e, kadın futbolu deyince yani orada bir oyun oynanmıyor. Çok iyi oyun oynanıyor. Futbola dair çok güzel şeyler var. İnsanlar geldiğinde mutlu oluyorlar. E, bu keyfi yaşamak istiyorlar. Kadın futboluna gereken değeri verdiğimizde bütün bileşenler paylaşlar. E, kadın futbolu e, herkesin ilgiyle izleyeceği bir e, alan olacaktır.
Ya çok güzel, tarifi yok. Hedefimiz şampiyonluktu. Tek bir parolamız vardı. Şampiyon olmakta. Sonunda şampiyon olduk. Hayallerimizi gerçekleştirdik. Aslında sadece bizim de tüm e, Galatasaray camiasının hayallerini gerçekleştirdik. Çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, tarihe geçmek bizim için inanılmaz bir duyguydu. Herkese teşekkür ederim. Şampiyonlar Ligi zor bir yer ama biz bunun üstesinden de geleceğiz. E, Daha şimdi şampiyonluğumuzu düşünelim. Sonra bakacağız. Ee, biz aslında bir e, öncülük yaptık şu anda. Tabii ki diğer kulüpler de yaptı ama bizim kulübümüz şu anda e, daha büyük açıkçası. O yüzden bizim e, inşallah kadın futbolunun önünü açarız. Şampiyonlar Ligi'ne de başarı getiririz. Sonrası da kadın futbolu açısından iyi güzel olur inşallah.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Zaten görüyorsunuz taraftarımızı. Sezon başladığından bu yana kadar hiç bizi yalnız bırakmadılar. Bizim de tek bir hedefimiz vardı sezon başından beri, şampiyon olmak. Bunu başardığımız için çok mutluyuz. Tabii bu sene bizim tek bir isteğimiz var. E, çiftte şampiyonluk yaşamak istiyoruz. Bu yüzden biz ilkini biz getirdik, ikincisinin erkek takım şampiyon olacağına inanıyoruz. Çok mutluyuz. Ayrıca de bir gol attım. Bütün ailem burada, sevdiklerim buradayken gol atıyor olmak çok daha mutluluk verici. Aslında şöyleydi. Geçen hafta da bunun bir provası olmuştu Antalya'da. Ee, orada da atmıştım. Ee, yakın topları ön direğe keserek gol bulmaya çalışıyorduk antrenmanlarda.
Nitekim ki öyle oldu. Seken topa vurdum, gol oldu. Tabii çok final maçında gol atıyor olmak çok fazla mutluluk verici. Bu mutluluğu, bu, bu keyfi yaşıyorum. Yani bu takımla Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor olmak çok güzel. Tabii ki takviyeler olacaktır. Ee, şimdi Şampiyonlar Ligi'ne çalışacağız. Ama önceliğimiz bu şampiyonluğun tadını çıkarmak. Daha sonrasında Şampiyonlar Ligi sürecini takımla beraber, hocamızla, teknik ekiple, staffla hep beraber değerlendireceğiz ve Şampiyonlar Ligi'nde de bu armayı taşımak istiyoruz sonuna kadar.